Ünlü şarkıcı Hadise'den şaşırtan Kaan Yıldırım taktiği. Şarkıcı Hadise yaklaşık 5 aydır aşk yaşadığı oyuncu Kaan Yıldırım'la rahatça görüşebilmek için ilginç bir taktik geliştirdi. Lüks aracı ve plakası gazeteciler tarafından ezberlenen popçu bakın nasıl bir çözüm geliştirdi. Artık rahat dolaşıyor. Özel tasarım minibüsü ile lüks cipini garaja çeken Hadise geçtiğimiz günlerde kimsenin dikkatini çekmeyecek düşük model bir araç satın aldı. Aracın camlarına film taktıran Hadise sevgilisiyle bu araçla dolaşmaya başladı. Hadise geçtiğimiz günlerde sosyal medya hesabından aşk dolu bir paylaşım yapmış. Nazım Hikmet'in ve ben birdenbire yüzünü değil, gözünü değil, senin sesini göresim geldi sözlerini yayınlamıştı. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.